Evet arkadaşlar, biber reçelimi ateşe aldım. Şu anda yüksek ateşte kaynamaya başlayınca klasik reçel yaptığımız gibi kısacağız. Gördüğünüz gibi sulandı. Bu aşamada bir tane limonun suyunu sıktım arkadaşlar. Şu şekilde koyuyorum. Evet arkadaşlar, misler gibi kaynıyor acı biber reçeli. O kadar güzel kokuyor ki. Bakalım sonucu hep beraber göreceğiz. İlk defa yapıyorum. Evet arkadaşlar, 4-5 tane de karanfil atıyorum. Bir tane çubuk tarçın attım arkadaşlar içine. Şöyle göstereyim. Bir tane çubuk tarçın attım. Orta ateşte ara ara yükselterek, zaman zaman da ateşini düşürerek reçelimizin tamamlanmasını sağlayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz kabarıyor. O anda düşürüyorum. Ateşinin derecesini düşürüyorum arkadaşlar. Kısığı alıyorum. Evet arkadaşlar, biber reçelimi tamamladım. Balkona birazcık soğusun diye aldım. Şöyle önceden yarım saat öncesinden de tabağıma aldım kıvamını göstermek için sizlere. O kadar güzel oldu ki muhteşem oldu. Yani tenceredeki biraz sıvı gibi gözüküyor ama soğuyunca çok kıvamlı bir reçel oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Karanfiller içinde kabuk tarçını çıkardım. Harika oldu. Yani en azından tadımlık yapabilirsiniz arkadaşlar denemek için. Evet arkadaşlar, o kadar şahane oldu ki gerçekten. Şu kıvama bakar mısınız? Acı biber reçeli arkadaşlar. Yarım kilodan bu kadar çıktı. Siz bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şu renge bakar mısınız?
Gerçekten muhteşem oldu. Takip etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Takip edin, yorum yazın. Yani bir defa bakalım da geçelim demeyin. Sürekli takipçim olun. Bildirim zilini açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Teşekkürler. Sağ olun, var olun.